Hadi lan.
Eyüp bak bak. Eyüp.
Ha.
Yayına bak bakayım.
Bakayım. Oyuncu. <laughs> Noob oyuncu.
Evet.
Saçma sapan isim ya.
Delayla niye şey yap veriyorsun?
Adam seni ghostlayacak oradan. Sen niye Eyüp'ün işlerini bozuyorsun? Seni ghostlayacak oradan. Sen niye Eyüp'ün işlerini bozuyorsun? Sen niye Eyüp'ün işlerini bozuyorsun? Oo Ali kılıcın güzelmiş. Seni ghostlayacak oradan. Sen niye Eyüp'ün işlerini bozuyorsun? Sen niye Eyüp'ün işlerini bozuyorsun?
Yok ya.
Oo Ali kılıcın güzelmiş. Sus ulan. Sana ne? Sana ne benim tasarımımdan? Aa. Ali başlat artık ya.
Bir dakika.
Başlat. Hasan gelecek mi? Uzunmuş. Aç rankı.
Ne rankı lan?
Vay. Başlat. Hasan gelecek mi? Abi hayır. Uzunmuş. Abi hayır.
Ne rankı lan?
Vay. Abi hayır.
Ne rankı lan?
Abi hayır.
Diri diri diri. <laughs> Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi.
Lobi lobi Hasan geldi. Lobi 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 lobi.
Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi.
Lobi lobi Hasan geldi.
Lobi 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 lobi. Lobi lobi lobi. Ali abi, Royal abi, Ali abi.
Ali abi bana Royal Pass al abi.
Ali abi. Ali abi bana Royal Passat abi. Ali abi. Yayında mı lan?
Bekle bir şeye bakacağım. Aa. Sesin gidiyor.
Ali abi bana Royal Pass abi. Ali abi. Ali abi. Abi.
Deneme yayın 3 ne alaka? Yayın 3 ne ya?
Ali abi bana Royal Pass abi.
Salak.
Ali abi.
Sus lan. Yeter, bokunu çıkartma.
Ali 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 Ali. Eyüp hazır verdi, başlayacak kanka.
Hasan geliyor.
Geldi lan geldi. Eyüp sen mal mısın?
Ali bir çete baksana Ali.
Evet. <laughs>
Ali.
Ali'nin sesi gelmiyor bana şu an.
Geliyor.
Geliyor mu?
Konuşmuyor ki.
Ha. Ali abi.
Ali.
Ali abi.
Hı.
<laughs>
Abi bana Royal abi.
Bu kim? Ali.
Hı.
Ali Nimo TV'de, Nuna Live'de yayın açıyor musun Ali?
Çete baktın mı?
Evet ya.
Çete baktın mı?
Baktım.
Ali çete baktın mı?
Baktım.
Ne gördün?
Bakayım
Seni.
Abi hayranım Ali abi.
<laughs>
Allah bana refal abi. <laughs> Haydi.
<laughs> Fakir ya.
Hemen he.
Dilenciliği YouTube'da yapmış adam.
Ali bir şeyi ID kopyala yapıştırsana. Bakak bakayım kimmiş.
<laughs> Ali abi. Bana Royal Passat abi.
Ali.
Dur bakayım hangi kim?
Ali. Hasan hazır versin ya.
Bekle şu ID'yi.
Ey 10 saniye delay yaptım.
Mal benim kendi hesabımın şeyi. ID'yi yazıyor bu salakta.
<laughs> Yemin et.
Vallahi. Bak hatta.
Ali başlat hadi.
CTRL ve ara. Age Alpha.
Miramar aç ya. Ali Miramar, Miramar.
Taç 3.
Miramar.
Ya Miramar ne lan? Yürü git, ölüyoruz.
Açıyorum.
Oğlum Miramar daha zevkli lan.
Yok yok açma. Vallahi hazır vermem.
Miramar, Miramar.
Vallahi.
Ya Eyüp.
Ya Eyüp mal mısın?
Her zaman Erencil mi ya?
Hey oğlum sıktı artık Erencil ya.
Erencil Erencil. Herkes olduğu yerde.
Hadi sadece tabanca oynayak lan.
Hmm.
Sadece.
Ali abi.
Ya de git ranked'da.
Bana Royal Passat abi.
Zaten pusuyor, pusarak oynuyoruz.
Ali abi.
Eyvallah.
Kabul. Kabul ya <laughs> doğrudur. Ali abi. Bana Royal Passat abi. Ali abi.
Lan sus yeter, bokunu çıkartma bir şeyin ya.
Dün Vural Üzül izledim. Bootcamp X'e. Gaza geldim, tekli açtım.
Mal oldun.
<laughs> Yok lan 6 kille çıktım Bootcamp'te, şok oldum. <laughs> Dördü mü gerçek de öyle. Uçağın sahibine vurdum.
Ne yapayım?
Al da onu kendine
Başladık mı lan? Ha.
Theory Hacker.
Let's fight together. Let's fight together.
Arabiko.
Tava.
Ulan en son giren benim be.
Let's fight together.
Theory Hacker.
Arkadaşlar, YouTube kanalımızın editörü benim.
Editör sen misin?
Bro Pekka.
Bak şu an editör sensin.
Tabii.
Daha yazdığımı okumadı sanırsam sen.
I need a weapon.
Evet lan, editleri ben yapıyorum. Başka kim yapacak? Ali öyle edit yapar mı?
Şimdi Ali'yi güçlü göstereceğimiz için Picado yapacağız.